Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ee, dostlar bugün bu sene sıralamalar ne olur? Y K S iki bin yirmi beş biliyorsunuz dün bitti, A Y T bitti, e, Y D T bitti. Artık önünüzde bir süreç kalmadı gençler. Ee, yani işin sınav kısmı bitti. Bundan sonra sonuçların açıklanması, e, genel tercihler, ge-, yani pardon genel tercihler diyorum, yani normal tercihler, normal tercihlerde yerleştirilemeyenler ya da yerleşemeyenler ek tercih. Sonra da Y K S iki bin yirmi beş süreci komple bitiyor. Ee, sınavı kimin iyi geçti, kiminin kötü geçti. Hepinizin hayalleri var, hedefleri var dostlar. Ee, yalnız gençler, şu, videonun başında şunu söyleyeyim, size biraz kırgınım. Ulan oğlum Y K S bitmiş, tamam mı? Ben burada bir, belki elliden fazla bölüm inceleme videosu paylaştım. Bakın short videolarıma girin, bir sürü bölüm inceleme videosu var. Ama biraz nankörsünüz. <laughs> İşi biten abonelikler çıkmış. Abonemiz düşüyor ya. Neyse. Şaka bir yana dostlar. Sizin canınız sağ olsun. üç beş faydam oluyorsa ne mutlu bana. Şimdi gençler sıralamalar ne olur onu merak ediyorsunuz. Öncelikle T Y T'nin bu sene o-, ko-, orta ve zor düzeyde olduğu, A Y T'nin kolay orta düzey arası olduğu söyleniyor genel olarak. Tabi bunda itiraz edenler de var. Bazı öğrenciler çok zor diyor. Bazı öğrenciler çok kolay diyor. Ee, valla gençler genel olarak hani benim anladığım kadarıyla sınav, e, orta düzey, yani geneli ele alırsak orta düzey, yani orta zor arası denir, yani orta düzey. Şimdi bu tarz orta düzey sınavlarda gençler genellikle sıralamalar çok değişebiliyor. Çünkü herkes yapabiliyor. Mesela örnek veriyorum, adam diyor ki hocam T Y T Türkçe fena değildi diyor. Ama tembel bir öğrenci de özellikle bu sene çok dil bilgisi yokmuş. Ağırlıklı paragraf soruları varmış. Ben hala sorulara bakmadım. Bakacağım birazdan. Ağırlıklı paragraf soruları varmış. Ee, paragraf soruları da biliyorsunuz uzun oluyor ve okuma alışkanlığı lazım. Herkes yapamıyor, herkes anlayamayabiliyor. Gençler benim bu sene tahminim, tabi bunlar tahmin. Geçen senenin işte ondan önceki seneden verilerini, verilerini baz alarak konuşuyorum. Ben bu sene sıralamaların birçok bölümde yükseleceğini düşünüyorum. Sebebi şu. Artık birçok genç dört yıllık bölüm okumak istemiyor. Ön lisansta kümeleniyor. Doğal olarak hani iki yıllık bir şey okuyayım daha hızlı atanayım kafasıyla. Ee, ön lisanstaki sıralamaların yükseleceğini düşünüyorum. Lisanstaki birçok bölümün sıralamalarının gerileceğini düşünüyorum. Ee, böyle tercih edilen bölümler dışında. Zaten ikinci öğretimler kapatılmıştı. Geçen seneki bence çok doğru bir karar. Yani mesela bölümün hiç istihdam yok. Tarih, edebiyat gibi bölümlerin artık istihdam oranı sıfıra, sıfıra inmiş. Hala hani bir tarih bölümü açmanın, hala bir edebiyat bölümü, bölümü açmanın gençler zaten mantıklı bir tarafı yoktu. Ya bu sene, e, ben sıralamaların hani iyi netleri bekleyen arkadaşlar umarım istediklerini alırlar. Ancak genel olarak özellikle bu sene sözel sıralamalarının ben yükseleceğini düşünüyorum. Ee, yani mesela adam der ki hocam ben işte şu kadar net yaptım, kesinlikle ilk yirmi bine gireceğim. Ama bir açıklanacak belki kırk bine girecek, elli bine girecek. Çünkü a-, anladığım kadarıyla, benim anladığım kadarıyla Ee, sözel sıralama şey sözeli bu sene birçok kişi yapabilmiş. Ee, aslında bir sınavı gençler herkesin yapabilmesi iyi bir şey değil sizin için. Ee, gerçekten hak eden insanların bence üniversiteye gitmesi lazım. Çalışmış, emek vermiş insanların üniversiteye gitmesi lazım. Sonuçta yani gençler hiçbirimizin durumu iyi değildi. Ben de hani iyi bir şartlarda yetişmedim. Ben hani e, birçoğumuz işçi çocuğu, belki fabrik baba, annesi babası zor şartlarda çiftçi çocuğu. Benim ailem de çiftçilik ve ya babam işçiydi ve çiftçilikle uğraşıyordu. Yani el bebek gül bebek bir genç şeyim olduğunu söyleyemem. Ee, ondan dolayı hepimizin bir hayat koşturması var, bir hayat gayesi var. Hayatta bir yerlere gelmek istiyoruz. Ee, zaten şu an ülkenin içinde bulunduğu durum açıkçası bence pek iyi değil. Gençler özellikle ciddi bir işsizlik sorunu var. Ee, doğal olarak ciddi kaygılarınız var. Ama sonuçlar açıklanana kadar gençler hiç içinizi karartmayın. Elinizden geldiğince umutlu olmaya çalışın. Ee, gerçekçi tercihler her zaman hayat kurtarır gençler. Ben bunu savunurum. Gerçekçi tercihler her zaman hayat kurtarır. Sizin burada yapacağınız gençler şu. Ee, şimdi bazı arkadaşlar sıralamalarını hesaplıyor. Biliyorsunuz ki dün e, cevap anahtarı vesaire yayınlandı. Bazı arkadaşlar da kendilerince işte hesaplamışlar. Hocam bana şu kadar nete şu kadar geliyor. Ben şu kadar net yaptım, şu puan geliyor. Gençler bakın, ne kadar net yapıp ne kadar puan geldiğini bunu hesaplayamazsınız. Evet, yani yaptı, verdiğiniz cevapları hatırlıyorsanız işte dersiniz ki Türkçeden otuz üç doğru, sekiz tane yedi yanlışım işte var diyebilirsiniz. Ama onun size ne kadar net getireceğini bilemezsiniz. Çünkü gençler net hesabı şöyle yapılır. Bakın, sınava girenlerin genel durumu, sınavın zorluk düzeyi, sınava giren kişi sayısı. Bu üçünün bir e, aritmetik ortalaması alınır. Bunlara göre bir net hesabı yapılır. Net hesabı yapmak öyle kolay, basit bir şey değildir. Hani işte ben şu kadar puan aldım ha. Bazı siteler var size bir net hesabı yapıyor. Ama o siteler ne yapıyor? Geçen senenin verilerini baz alıyor. Ya mesela iki bin yirmi dörtteki Y K S ile bu seneki Y K S aynı değil ki. O zaman sınava giren kişi sayısıyla, o zaman mesela bir matematiğin genel ortalamasıyla Türkçenin genel net ortalaması şimdi aynı değil, olmayacak yani. Ee, ondan dolayı şu an şu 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 sıra şey şu şu netleri yaptım, şu sıralama gelir mi demek e, mantıklı değil. Benim e, sıralama tahminlerim gör, gördüğüm kadarıyla genelde orta düzey sınavlarda e, birazcık daha sıralamalar alt üst olabiliyor. Tabii ben böyle dedim diye böyle olacak, zor böyle olacak da değil. Umutsuz olmayın dostlar. Ee, ama benim hani tahminen beklediğim kadarıyla ben bu sene sıralamaların, çünkü ya genelin orta ve zor düzey olduğu söyleniyor. Basit diyen de çok var. Orta ama ağırlıklı olarak orta düzey diyen daha fazla insan var. Hani zor diyen de çok var, kolay diyen de var. Ama genel orta düzey diyor. Hocam ne aşırı zordu diyor, ne aşırı basitti diyor. Orta düzey olduğu söyleniyor. Genelde orta düzey sınavlarda sıralamalar biraz değişebiliyor gençler. Yani mesela öğrenci diyor ki ben kesin kırk bine girerim. Bir açıklanıyor altmış bine yetmiş bine girmiş. Neden? Çünkü orta düzey bir sınav olduğu için geçirgenliği daha zayıf, e, ayırt ediciliği daha zayıf. Bundan dolayı beklediği neti al-, alamayabiliyor. Ama tabii ben böyle dedim diye böyle olacak değil. Sonuçta orta düzey diyoruz ama mesela birçok öğrenci belki yapamamışlar. Çünkü bazı öğrenciler var biraz hani Pardon, kalem düştü. Bazı mesela tembel öğrenci grubu var. Çocuk diyor ki ben diyor işte ya hocam sınav çok basit diyor. Sonuçlar ve açıklanıyor. Çocuk çok kötü bir derece yapmış. Lan oğlum hani kolaydı diyorsun. Hocam diyor yani ben yaptığımı zannediyordum diyor. Onun için e, bu sene ben netlerin biraz yani benim en azından hani konuşulan ve birçok öğrencinin orta düzey demesinden yola çıkarak netlerin bu sene yükseleceğini ben düşünüyorum. Pardon, sıralamaların yükseleceğini düşünüyorum. Ya bu sıralamaların değişkenlik göstereceğini düşünüyorum. Dediğim gibi özellikle birçok öğrenci ön lisansta kümelenecektir. Ee, ama sonuçlar açıklanana kadar gençler umudunuzu yitirmeyin. Ee, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Artık e, sonuçlar, Y K S sonuçlar açıklanana kadar, e, sınavınızın sonuçları açıklanana kadar her gün canlı yayını açmaya çalışıyorum. Canlı yayınlara gelerek destek verirseniz sevinirim dostlar. E, hem orada sohbet muhabbet ediyoruz. Ben zaten Y K S'den önce de çok fazla sohbet, muhabbet, dertleşme tarzında canlı yayınlar açıyordum. Ee, şimdilik diyeceklerim bu kadar. Kelime hatalarım olduysa, telaffuz hatalarım olduysa özür dilerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.